Beynimiz tek parça gibi görünür ama aslında bölgelere ayrılmıştır. Ve her bölgenin kendine ait bir görevi vardır. Alnımızın hemen arkasındaki frontal lob karar vermekten sorumludur. Plan yapar, mantık kurar ve davranışlarımızı kontrol eder. Bu bölge hasar görürse kişilik bile değişebilir. Başımızın yan tarafındaki temporal lob hafızayı yönetir. Sesleri, konuşmayı ve anlamayı burada işleriz. Bu yüzden kelimeleri hatırlamak bu bölgeyle ilgilidir. Başın üst kısmındaki parietal lob dokunma duyusunu algılar. Ağrı, sıcaklık ve yön hissi burada çözülür. Arka taraftaki oksipital lob görmeden sorumludur. Gözler görür ama beyin bu bölgede görüntüyü oluşturur. Beynin arkasında yer alan beyincik hareketleri dengeler. Yürümek, yazmak ve koordinasyon burada ayarlanır. Beyin sapı ise en hayati görevleri yönetir. Nefes almak, kalp atışı ve refleksler burada kontrol edilir. Yani düşünmekten hayatta kalmaya kadar her şey bölünmüştür. Beyin bir ekip gibi çalışır ve bu ekipte her bölgenin vazgeçilmez bir rolü vardır.
Beyin Mühendisi kanalına abone olursanız kaliteli ve doğru içeriğe ulaşırsınız.